Yerlilik ve millilik. Dünyadaki tüm ülkeler ekonomileri doğrultusunda her alanda yerli ve milli ürünler üretmeyi amaçlar ve gerekli adımları da el verdiğince atar. Zira yerli ve milli ürünlerin üretilmesi o ülke için ekonomik kalkınmanın, istihdamın, refah bir hayat yaşamanın en önemli sebebidir. Süper güç veya bölgesel güç olmak isteyen ülkelerin ekonomileri doğrultusunda en çok yatırım yaptığı alan ürün olarak savunma sanayisindeki ve teknolojideki sivil ve askeri ürünlerdir. Bu iki alanda başarılı olan ülkeler ürettikleri ürünleri ihraç etmeleri durumunda o ülke belirgin bir şekilde bölgesel veya süper güç olma yolundaki basamakları geçtiğinin en net delilidir. Savunma sanayisinde yerli ve milli ürünler ortaya çıkarmak o ülkenin süper güç veya bölgesel güç olma yolundaki en önemli adımlardan birini geçtiğini ortaya koyar. Zira bu ülkelerden biri de Türkiye. Hiç merak ettiniz mi? Cumhuriyet tarihinde savunma sanayisinde başımıza gelenleri, gururlandığımız anları, şehitlerimizin emekleri ve emeklerin suya düşmesiyle sel gibi düşmanı silip süpürmesi. Evet, Cumhuriyet tarihinde Türk savunma sanayisi büyük badireler geçirdiği gibi büyük gururlar da yaşattı. Kuruluştan bahsedelim. bin sekiz yüz doksan altı doğumlu Vecihi Hürkuş'tan. Vecihi Hürkuş bin dokuz yüz yirmi üç yılında ganimet olarak Yunanlardan ele geçen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağını İzmir Seydiköy Hava Mektebi'nde bugünkü Gazi Emir Hava Teknik Okullar Komutanlığı'na imal eder ve yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte adını Vecihi K altı verdiği uçağın ilk uçuşunu gerçekleştirir. Vecihi Hürkuş ödül beklerken cezaya çarptırılmış. Sebep izinsiz uçuş. Garip ama öyle. İzinsiz uçuş. bin dokuz yüz otuz yılında ise üç ay içinde ilk Türk sivil uçağını yani Vecihi on dördü inşa etti ve Fikirtepe'de büyük bir kalabalık ile basın topluluğu önünde yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz otuzda ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Önce Yeşilköy'e sonra Ankara'ya başarılı bir şekilde uçmuştur. Fakat yine de Vecihi Hürkuş'un uçabilirlik sertifikası istemi üzerine sertifika uçağın teknik vasıflarını tespit edecek kimsenin bulunmamasından dolayı verilememiş. Devamı var da onu başka videoya saklayalım ve anlatalım. Vecihi Hürkuş'u. İşte Vecihi Hürkuş gibi çeşitli zorluklar ve daha birçok engellemelere şahit olan Nuri Demirağ, Şakir Zümre, Nuri Killigil gibi yerli ve milli vatanperver bu insanlar da bir takım kısıtlamalara ve dahi engellemelerle karşı karşıya kaldılar.
Bu tür olaylar nedeniyle Türkiye savunma sanayisi alanında bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'na kadar hiçbir şey üretemez durumdaydı. Nitekim Kıbrıs Barış Harekatı sonucu Türkiye'ye uygulanan ambargo sonrası savunma sanayisinin yerleşmesi ve millileşmesi adına adımlar atıldı. Aselsan, Havelsan gibi şirketler kuruldu. Bu şirketler vasıtasıyla yerleşme ve millileşme başladı. Nitekim tarihler iki bin iki yıllarını gösterdiğinde yerleşme ve millileşme harekatları sonucu Türk savunma sanayisi yüzde yirmi gibi bir oranla yerli ve milliydi. Asıl bundan sonra ne olduysa oldu. iki bin ikiden sonraki dönem. iki bin ikiden sonra Türkiye büyük bir atak ile iki bin ikide yüzde yirmi oranında yerli ve milli olan savunma sanayisinin iki bin yirmi yılında yüzde yetmiş gibi büyük bir orana getirmeyi başardı. Hedef ise yüzde yüz yerli ve milli Türk savunma sanayisidir. Peki yerli ve milli savunma sanayisi ne demektir? Ne yazık ki insanımıza yerli ve milli bir ürün dendiğinde civatasına kadar tüm parçaların o ülkenin yapımı olduğunu zannetmesidir. Fakat öyle değil. Yerli ve milli olmak üretilen ürünün kritik tüm parçalarını üretmek ve savaş durumunda kritik parça konusunda sıkıntı çekmemektir. Türkiye ise Türk savunma sanayisinde bu dönemde en çok sıkıntı çektiği kritik parça motordur. Örneğin Pakistan Türkiye'den otuz adet T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri siparişi verdi. Fakat Amerika'nın ihracat için motor ambargosu koyması yerli ve milli bir Türk savunma sanayisine ihtiyaç duyulmasının en net delilidir. Ayrıca yerli ve milli bir ordu gerektiği takdirde yurt dışına sıkıntı çekmeden operasyon düzenleyebilir. Örnek vermek gerekirse sıkıntı çektiğimiz Kıbrıs Barış Harekatı ile sıkıntının hafif çekildiği Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı ve Libya operasyonları buna örnektir. Bu örnekle yerli ve milli bir Türk savunma sanayisinin mutlaka oluşmasının gerektiğini göstermektedir. Tüm bunlardan bahsetmişken yirmi yıl gibi kısa bir sürede savunma sanayisinde böyle büyük bir atılımın gerçekleşmesi takdire şayan. İleriki yıllarda yüzde yüz yerli ve milli bir Türk ordusunu sahada görmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.